Herkese Kiev'den merhabalar. Sonunda gelebildik. Lviv'den geldik. Otobüste geldik. Hemen de Misafir adında bir restoran var. Musafir. Kırım ve Tatar yemeklerini burada da açılış yapmak istedim. Türk restoranı, fiyatları olumlu olabilecek derecede çok güzel bir menüleri var. İnternetten de ulaşabilirsiniz. Buradan başlangıcımızı yapalım istedik Kiev'den. Humus geldi hemen. Suyumuzu verdiler. Şimdilik her şey çok güzel gidiyor. Heyecanlıyım, yemekler nasıl olacak? Cengiz Han kebabından tutun, mercimek çorbaları, sarmalar, dolmalar falan güzel bir şekilde başlayacağız. Hepsini zaten çekeceğim, koyacağım. Çok heyecanlıyım. Güzel olacağını hissediyorum. Lviv güzeldi. Güzel gidiyoruz. Odessa kötü. Lviv iyi. Kiev'de inşallah çok güzel olacak. Bakalım, bir günümüz, yani 1,5 günümüz falan var. Gezeceğiz, göreceğiz bakalım. Haydi. Tam bir Türk restoranı bakın. Etraf böyle. Çalışanlar bu şekilde. Zaten Türklerden tanırsınız. Herkes Türkler de buraya geliyor. Güzel. Ortam da güzel. Türkçe şarkılar çalıyor. Humus bu şekilde artık yok oldu. Bir an vardı, <laughs> hemen yok oldu. Su geldi, bitti. Bakalım devamı gelecek. Hemen mercimekle başladık. Uzay kasesiyle geldi bakın. Ekmek yanında. Gayet güzel. Üçlü veya tekli alabileceğiniz çiğ börek. 4-5 tane şey var. Versiyonu var. Soslarını getirmişler. Naneli ayran, şerbet. Güzel devam ediyoruz. Dolma, devam. Sarma, devam. Yemeğe devam. Öğütüyoruz maşallah. Bu nedir Umut'cum?
Bu Cengiz Han kebabıdır abi.
Ağzına layık mı?
Yani hemen başlayalım.
Hemen başlayalım. Afiyet olsun. Karışık kebap. Cengiz Han kebabı diye geçiyor. Tatlıya geçiş yaptık. Bu da ne?
Sütlaç. Sütlüç.
Ağzına layık mı?
Sütlüç. Ağzıma layık.
Mutlu musun?
Hı hı.
Doydu, mutlu. Sütlaç, ben de baklava aldım. Furkan da sütlaç aldı. Kahve aldık. Bekliyoruz. Kahve isteyince de böyle geldi. 2 cezve istedik. Duble. Yanında şeker. Fincanlarımız gayet güzel. Çok sevdik, çok hoşlandık. Tavsiye edilir herkese. Kiev'de Musafir Restoran. Şimdi gezimizin ilk durağı, hatta ikinci durağı diyeyim. Musafir Restoran'dan sonra Saint Volodymyr Katedrali'nin önündeyiz. Sarı ve altın kubbeli bir katedral. Dışı gayet güzel. İçine de gireceğiz, bakacağız, göreceğiz. Yani genelde burada da gezecek yerler katedraller, birkaç meydan, bir şeyler var. Bakalım, burası ilk durağımız olsun. İçine de bir girelim, bakalım bizi ne karşılayacak. Girdik çıktık. İçeride fotoğraf da yasak. Yani yasak değil aslında. Videoda paralı. Fotoğraf çekmek Bunların parasıyla 50 yani 15 lira bizim paramızda. Video çekmekte ne kadar? 30 lira bizim paramızda. Kendi paralarıyla 100 UAE. Yani içeriği çekemedim. Kendisi bu şekilde ama. Bu şekilde gezdik, çıktık, gördük. Yani klasik. Çok bir fark olmuyor zaten. Kiliselerin, katedrallerin dışı yapı, eski yapı. Güzel, hoş diyelim. Diğer yönlere yönelelim bakalım. Burası çok daha kaliteli, büyük, gelişmiş bir şehir. Binalardan, yapılardan ve insanlardan da anlaşılıyor hatta. Öyle diyeyim sizlere. Yeniliyorlar. Opera binasına varmak üzereyiz. Hemen Saint Vladimir Katedrali'nin arka tarafında bulunuyor. Binalar falan gayet hoşlandık. Hiç şeyde böyle Lviv'de, Odessa'da büyük gökdelenimsi yapılar yok idi. Burada yenilenmiş büyük güzel binalar var. Tabii ki şehir dışında hala eski günümüz modernizmine ayak uyduramamış binalar bulunmakta. Eski Sovyet yapıları halen mevcut. Gidiyoruz bakalım opera binasına. Opera binaları pazartesileri kapalıymış, haberiniz olsun. Geleyim de opera izleyeyim derseniz pazartesi gününe denk gelmeyiniz. Benden tavsiye. Burası opera binası. Çok büyük bir tadilat var. Her yeri yeniliyorlar. Böyle her yer. Durduğumuz yerler böyle. Bütün tesisat, mesisat hepsini burada yapıyorlar. Kaldırımlar, maldırımlar yenileniyor. O yüzden opera binası kapalı, haberiniz olsun. Şu bıyıklı dayı önceki opera binasında da vardı. Burada da var. Epiramus mu diyor Umut? Öyle bir şey. Epiramus mu diyor? Öyle bir şey. Burası da hemen opera binasının biraz ilerisinde bulunan Zoloti Vorota diye geçiyor. Kendisi yani buradaki adıyla da The Golden Gate diye geçiyor. Konstantinopol yani İstanbul'daki Golden Gate'i örnek alarak, imite ederek yapılmış bir yapı burası. Şu an müze olarak işlev görüyor. Bunun fiyatının yazdığı yer ne taraf? Bu tarafta bir yerde. Yani paralı bir yer, haberiniz olsun. Girmek isteyen varsa. Bu da diğer bir yandan görüntüsü. Bu şekilde bir yapı. Yine en üst tarafında haç bulunuyor. Kalemsi bir görüntüsü var. Güzel bir yapı olmuş. Bu dayı var bir tane kapıda. Denk gelirseniz haberiniz olsun. Kendisi rüşvetçi, cebe atıyor. Burada 60 yazıyor, bana 50 ver sokayım diyor. Burası Saint Sofia Katedrali. UNESCO Miras Listesi'ne alınmış bir katedral. Bu maketini görebiliyoruz. Burada da fotoğrafını koymuşlar. İçeriye giriş şu an kapalı. Şu tepeye çıkmak 60. Bunların parasıyla yani 18 lira.
Haberiniz olsun. Gelmek isteyenler. Her şeyi paralandırmışlar. Daha da içeri girmek istersen işte 90, daha da gidersen 100 falan filan. Burada da bir mezar var. Bu şekilde önünde. Geniş, bayağı büyük bir meydan önümüz. Normalde bunlar meydanları kafe yaparlardı ama burada yok. Pek bir ilgincime kaçtı bu durum. Yani kalbimiz kırıldı. Keşke girebilseydik. Ha, şuradan biraz gözükebiliyor. Şöylece bir katedral. Yalnız unutmayın, girişi paralı. Burada da rüşvetçi bir dayıya rastladık bakalım. 5.30'da kapanıyor hemşerim. Sen bana 50 ver. Ben seni sokayım içeriye diyor. Burası St. Michael Altın Kubbeli Manastır. İsmi Aziz Michael'ın Kiev'in koruyucu azizinden geldiğini söylüyorlar. Muhtemelen bunun girişi de paralı. Dışı çok güzel, mavimsi bir boyası var. Altın kubbesi var. Çok güzel gözüküyor burada. Bakalım girebileceğiz mi? Burası Saint Sofia. Buramız da Altın Kubbeli Manastırımız. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Bu gittiğim manastırlar, katedraller arasında 24 ülke gezdim. En güzellerinden birisi olabilir bu arkadaş. Haberiniz olsun. Manastırın duvarına Ukrayna-Rusya savaşında ölenlerin fotoğraflarını asmışlar. Bir duvar dolusu ölü var. Burada da isimler. Aynı şekilde sanırım. Yine güzel renk kombinasyonlu bir kilise. St. Andrew Kilisesi. Burada müze şekline getirmişler. Yani yine girişi muhtemelen paralı ve şu an kapalı. Saat 5.30'da kapanıyor. Burada da ticket office var hemen yanında. Haberdar edeyim. Fiyatlarını hadi size de söyleyeyim. Bu sefer söylüyorum. İyisiniz şimdi. 70. Yani 21 TL. Haberiniz olsun. Bu şekilde güzel bir rengi var. Mavi, turkuaz. Ya turkuaz mı diyorlar buna bilmiyorum. Tepesi farklı bir renk, orası farklı bir renk. Güzel. Bir de yanına geçeyim. Yandan da bu şekilde güzel bir kilise. Şehir manzaralı. Manzara için de bilet varmış. O da 20 sanırım. 6 lira falan. Şu manzaraları görebilmeniz için yukarıdan. Şuralara çıkıyorsunuz yanlarına. Oradan birazcık görebiliyorsunuz nehri falan. St. Andrew'dan indiniz. Karşınızda böyle Dnipro'yu izlemeli, nehri izlemeli bir alan size. Alın size tip. Ormanın içinde yeşil alan. Şehrin yapılaşmasını görüyorsunuz. Nehri görüyorsunuz. Burada bilgisayarını almışlar. Çalışanlar var, izleyenler var, oturanlar var. Gayet güzel bir yer. Hava da şu an çok iyi. Görüntü de çok iyi. Gayet hoş. Müthiş bir park yapmışlar. İnsanlar koşuyor, oturuyor. Buradan nehir izliyor. Ormanlık alana bakıyor. Aşağıda plaj gibi bir yer var. Oradan suya ayak sokuyor.
Park muhteşem. Vladimir Monument önümüzde. Hacı Baba haç tutuyor aşağı doğru, nehre doğru. Böyle böyle monumentler var. Ama parkı çok beğendim. Böyle nehir boyunca uzanıyor. Gidiyor. Köprüler var. Arada teleferik de var. Haberiniz olsun. Teleferikle de aşağı in çık yapabilirsiniz. Fiyatını göremedim çünkü tam ortasındaydık teleferiğin. Fiyat bilmiyorum şu an. Ama park muhteşem. Haberiniz olsun. Kiev güzel şehirlerden biri. Geniş meydanlar, geniş yollar, büyük binalar, çokça park, güzel asfalt, güzel yollar, güzel arabalar, seviyeli insanlar, güzel yapılar. Bunlar genel olarak aslında Kiev'i özetleyebilir. Beğendik, bayağı güzel. Parklaması, meydanları. Meydanlı şehir zaten çok güzel şehirdir. Böyle büyük büyük meydanlar olan. Yalnız diğer iki şehirde Odessa ve Lviv'de şey daha fazlaydı. Kafecilik. Burada mesela daha az gibi. Daha fazla otel, daha fazla zenginliğe hitap eden bir şehir burası. Yalnız şu sıkıntı bak. Bu ses geliyor ya araba geçtikçe. Büyük sıkıntı. Şundan döşemişler yere. Büyük sıkıntı. Burası da akşam oldu, biraz karanlıklaştık ama Mariinsky Palace. Şu anki Ukrayna başkanının mülkü. Yat aşağı kaldığı yer. Şöyle aradan çeksek bize bir şey diyen olmaz sanırım. Yine mavimsi bir ton kullanılmış. Bu da güzel olmuş. 1700'lerde yapılan bir yer burası. Gayet güzel, hoş. Muhtemelen buraya da bir giriş vardır ama şimdi kapalı. Güzel, hoş bir yer. Yine önü böyle genişçe bir park. Meydan. Güzel ya. Kiev. Beğendik ha. Park of Eternal Glory. Kocaman bir anıt koymuşlar. İkinci Dünya Savaşı anıtı. Böyle yürüyoruz. Akşam oldu bakalım. İnşallah iyi gözükür yandan. Pek ışık koymamışlar. Sadece ağaçların diplerine koymuşlar. Dibinde de bir ateş yanıyor monumentin. Böyle yol boyunca ölenlerin isimlerini yazmışlar. Muhtemelen daha da fazlası yazıyordur. Bu şekilde bir anıt. İsimsiz kahramanlar anıtı. Bunu pek beklemiyordum. Buradan manzara da varmış. Yalnız şuraya bir inşaat dikiyorlar. Şurada hafif bir nehir görüntüsü var önümüzde. Bir yol gidiyor şöyle. O dediğim büyük park buradan da devam ediyor bak. Ta kilometrelerce en baştan buraya kadar devam eden bir park var. Müthiş. Anıt da burada. Şurada da bir anıt var. Ona da gidiyoruz. İleride gözüküyor mu bilmiyorum ama muhtemelen katedraldir. Tepesi altın altın parlıyor. Şehirleşmesi gerçekten çok güzel. Sevdim. Muhtemelen şu taraflar biraz daha fakir kesimler oluyor.
Bu taraf bizim geldiğimiz taraflar bayağı zengin kesimler. Burada yine bir tadilat var göründüğü üzere. Geçiş yok. Geçiş kapatmışlar. Bu arkadaş tadilat almışlar. Buraya giremedik bakalım. Etrafına giremedik. Şöyle çek. Müze yapıyorlarmış burayı. Müze inşaatı var. Bu da tepesi. Geçtik. Bulduk yol. Devam. Kiliselere devam. Kiev bla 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 bir şey. Yine giriş kapalı sanıyorum ki şuradan biri çıkıyor ama çalışan biri mi? Yine restorasyon var. Altında mağaralar falan olan bir kilisemiz. Giriş kapalı. Buraya da giremedik ha. Güzel gözüküyor halbuki. Neyse. Kısmet de yokmuş. Devam edelim. Bu giremediğimiz yerin fiyat listesi. Saat 7'de 8'de genelde kapanıyor. 6.30'da 5.30'da. Fiyatlar bu şekilde. Muhtemelen şu yarı fiyatlar öğrenciler falan. Şu bayağı pahalı bir şey mesela. Şu bayağı pahalı. Çoğu kafe kapalı, nedenini çözemedik. Acaba kilise falan kapandı diye mi? Böyle de bir görüntüsü var aslında. Gayet güzel de giremedik kader olaraktan. Ama kafelerin falan kapalı olması biraz bizi kıllandırdı. Yoksa Odessa'da veyahut da diğer Lviv'de falan her yer açık bu saatlerde. Daha saat 8 civarı bir şey. Yani anlamadık pek. Bu ne? Bu da küçük kilisecik mi? Bu da küçük kilisecik. Bu mağaralı yerde bakın yasak olan şeyler var. Kamera yasak, video yasak, hayvan yasak, içki yasak, saç açık yasak, şortla girmek yasak, kısa giyinmek yasak, konuşmak yasak vesaire vesaire. Bir de eklemek istediğim bir şey. Bütün her yere bundan koymuşlar. Hem buradan ticket da alabiliyorsunuz. Kahve satıyorlar. Bunu Kiev Belediyesi yapmış olabilir. Güzel bir hizmet. Eski tanklar ve personel taşıyıcıları buraya koymuşlar. Başlıyor. Bir tane ileride ablamız var, elinde kılıç kalkan tutan, ona doğru varıyoruz. Onun etrafına da koymuşlar zaten. Kılıç kalkan, tank ve benzeri materyalleri şimdi göreceğiz. İlerliyoruz. Birazcık Kiev'de İkinci Dünya Savaşı, Rusya ile olan savaş falan. Baya baya bir onunla alakalı şeye rastlarsınız gelirseniz. Haberdar olun. Şu aletlerde işte tanklar, tüfekler falan koymuşlar hep. Bakın tank. Küçük yavru tank. Personel taşıyıcı değil. Patriot gibi bir şey. Bunlardan etrafa koymuşlar. Ablamıza varmaya çalışıyoruz. Size tabii ki daha yakından da göstereceğim. Ama ve lakin buradan da büyük güzel bir görüntüsü var. Böyle. Bakın tankiskiler.
Bak bak bak. Ne olduğunu da yazmışlar. Kaç kişi taşıyor, ne yapıyor. Şurada önde bilgilendirme yerleri de var. Küçükten büyüğe sıralamışlar. Birer tane alıp sürsek iyi olur aslında. Helikopter de koymuşlar. Her şeyi koymuşlar. Şurası da muhtemelen savaş müzesi olabilir. Elimde harita olmadığından bilemiyorum şu an. Helikopterden tutun her şeyi koymuşlar. Uçak da bulduk bakın. Şurada da bir tık büyük füze var. Küçük tankçıklar var. Yavru tanklar. İleride bakın uçaklar var. Görünüyor mu bilmiyorum. Şurada uçaklar var. Küçük savaş uçaklar eski. Bayağı değişik olmuş. Buralara da giriliyor. Kasa var burada. Giriş ücreti de şurada. Bakın. Kaç? 10, 20. O civar. Ablaya yaklaştık. Ablanın boyu 250 metre. Bayağı büyük. Şeye mi özenmişler acaba? Brezilya'daki İsa heykeli. Bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Ukrayna'da çalışan çoğu kadın, öyle diyeyim. Çoğu. Yani kafeye mi gittin? Sokakları mı süpürdün? Yani tramvay mı sürdün? Otobüs mü sürdün? Çoğu kadın. Bu da acaba onlara bir şey mi? Sembol falan bilmiyorum. Şu an uyduruyorum tamamen. Kadının gücü olabilir. Gerçekten hayatın her yerindeler. Ve ablamız burada işte. Sol elde kalkan, sağ elde kılıç. Kılıç kalkan oynuyor kendisi. Burada aşağıda da silahlı abilerimiz var. Toplu silahlı. Önünde yine tanklar var. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Bu şekilde bir anıt yapmışlar. Şehri selamlıyor abla. Koruyor sanırım. Dünyanın en uzun aşağı iniş metro, tren, ray bir şeylere bak. Bir hızlı gidiyor, inanamazsınız. Daha bayağı yolumuz var. Metro biniş 8 bunların parasıyla, yani Türk lirasıyla 2,5 lira falan ediyor. Burası da bekleme yeri.
The doors are closing.
Bu da havaalanına gittiğiniz tren. 4 duraktan oluşuyor. 1, 2, 3, 4. 80 UAH fiyat. Küçük ama etkili bir şey. Şöyle ileriye doğru. Güzel, hoş. Gidiyoruz, dönüyoruz. Ukrayna'nın başkenti Kiev'deyiz. Dnieper Nehri'nin kıyısında olan bir kent burası. Arkamda da Saint Sofia Katedrali var. Rüşvetçi dayıyı yediğimiz yer.
Gezdik, gördük. Burayı da sevdik. Burada çok zamanımız yoktu ama işte 1,5-2 civarı bir gün kalmış olduk. Burada da Türk ve Arap yoğunluğu çok fazla turist olarak. Misafir restoran var. Tavsiye ediyorum herkese. Yeniliyorum.
And no, come on, you got it.
Yineliyorum tekrardan. Gelinir, görülür.
Just eat it.
Buraya birazcık fazla gün ayırırsanız sizin için avantaj olur. Zaten çokça uçak gelip gidiyor Antalya'dan, işte Muğla'dan, İstanbul'dan, Ankara'dan gelip gidersiniz. Burası güzel, gezecek yerleri, tadılacak tatları var. Tavsiye ediyoruz. Yalnız şunu belirtmeden edemeyeceğim. Çoğu giriş yeri paralı. Yani yapılar mesela ben listemde 11 yer var. 2, 3, 4, 4, 5 tanesi falan paralı, haberiniz olsun. Önceden belirteyim bunu. Durumlar bu şekilde. Beni beğenip abone olmayı lütfen unutmayınız. Orada da bir zil var. Zile basarsanız da haberdar olursunuz. Önceki videolarım da var. Odessa ve Lviv videolarım var. Oralardan geldik. Onları izlerseniz de videolar tam bir anlama bürünmüş olur sizler için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.